Deli gibi hissediyorum. Normal mi? Neredeyiz?
Neredeyiz?
34 İstanbul.
And something bad is about to happen to me. I don't know what, but I feel it coming. Might be so sad, might leave my nose running. I just hope she don't wanna leave me. Don't you give me up, please don't give up on me.
Bugün hangi gündü? Cuma. Yeni yıl hedeflerim hakkında konuşmak istiyordum. Belki seneye bakar da mutlu olurum diye. Birincisi, güzel bir staj bulmak. <laughs> Ve bunun için çalışmak kesinlikle. Yazılım alanında kendini geliştiriyor musun? Bir şey dersiniz. Biraz. Çok az ilerliyorum. Ama yeni yılda, yani şu anki dönemde daha fazla arttırdığımı düşünüyorum. Yani her güne yaydım bunu. Her gün cidden yapıyorum, yapmaya başladım. Nasıl bir motivasyonla yapıyorum hiçbir fikrim yok ama. Yeni yıl olduğu için büyük ihtimalle böyleyim. Ama bunu işte devam ettirmek sıkıntı. Bir şeye başladığınızda motivasyonunuz oluyor ve hani belirli dönemlerde o motivasyon sıfırlanıyor. Bu motivasyon olmadığında dahi bunu yapmak çok önemli. Onu yapacak mıyım hala bilmiyorum ama. Bu ilk hedefim. İkincisi biraz fiziksel ilerleyeceğim. Kilo vermek. Yani tamam, çok kilo almadım. Yalan yok, çok kilo almadım ama biraz daha böyle sağlıklı bir şekilde ilerlemek isterim hayatımı. Daha fazla su içmek. Fazla su içmek nasıl bir hedef olabilir bilmiyorum ama 3 gündür 3 litre su içiyorum. Her gün 3 litre su içiyorum. Bunu arttıracağım. Evi batırdım. Yani böyle bir su içme yok. Devam ettireceğim. Umarım devam eder. Başka? Düşünmem lazım ya. Ben niye bir anda bunu şey yaptım bilmiyorum. Birkaç tane var. Açıkçası ben yabancı YouTuber'lardan falan gördüm bunu. Ve ben de dedim ki ben neden yapamayayım dedim. 75 challenge diye bir şey var. Zor ve kolay olarak ayrılıyor ikiye. Ben tabii ki de kolayını yapıyorum. Zora tabii yani zora zaten benim şeyim yetmez. Mentalitem yetmez. O yüzden kolayı yapıyorum. Bilmiyorum, o belki beni hayata tutunduracak. 2024 daha iyi gelecek bana. Bir de 20 yaşına gireceğim için bu yıl güzel olacak bence. Bu yıl çok fazla hedefim var aslında. Ama kesinlikle birincisi yazılım alanında. Stajım var bu yıl. Okuduğumda falan bazıları staja da kabul almıyormuş. Bunu yeni öğrendim. Hani ben hepimizi kabul ediyorlar sanıyordum. Yeni öğrendim bunu.
Böyle gelişe gelişe var ya, o stajlar beni kabul etmeyecek. Ben onları kabul edeceğim. Çok abarttım. Bu kadar yeni yıl hedeflerim. Çok da bir hedefim yokmuş açıkçası şu an konuşunca. Normalde okula gidecektim çalışmak için. Ev daha cazip geldi tekrardan. Bir de dün çok güzel çalıştım evde. Bunu tekrardan yapmak istiyorum bugün. Haftaya bir finalim var. Zaten ondan sonraki hafta final haftam. Bazı dersler böyle finalleri değiştiriyor, final tarihlerini. O yüzden haftaya bir tane var finalim. Ona çalışacağım.
I belong with you and only you, baby. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you, babe. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you. Something bad is about to happen to me. Why I feel this way, I don't know, maybe I think of her so much it drives me crazy. I just don't want her.
O dersimden çıktım. Ve LinkedIn'de dolaşıyorum. LinkedIn'de dolaşmak nasıl bu kadar mutlu edebilir derdim. Mutlu ediyor. Nasıl eğitimler falan. Onlara bakıyorum. Bazı dersler falan da veriliyor LinkedIn'de. Bir aylık deneme süreci falan var diyor. O yüzden ona girmedim. Dolaşıyorum. Herkese öneririm. Neyse evet. Birazdan da ders çalışacağım tekrar. Çok ani bir kararla kaşlarımı açacağım. Sonucu ne olacak hiç bilmiyorum. Ama kaşlarımı açmak istedim, o yüzden. Buradayım. Ya benim saçımın kaşımla renk orantısızlığı var. Bunu bugün fark ettim. Dedim ki neden açmayayım? Canım sıkıldı bu arada, o yüzden yani <laughs> bahaneydi yani o şey. Renk eşitsizliği falan bahaneydi. Umarım güzel olur ya. Vallahi uğraşamam. Kötü olursa. Bu mentalitesiyle.
That's normal.
Yıkadım. Bence fena olmadı. Yani daha kötü olabilirdi. Biraz fazla açıldı ama okey bir şey bence. Bugün de yani ölmeden atlattım. Şükür. Buydu yani tek aksiyonum. Bitti. Bu iş de bitti. Şimdi cidden ders çalışmaya oturacağım.
Listen carefully to the sound of your loneliness, like a heartbeat drives you mad. In the stillness Remembering what you had and what you lost, and what you had and what you lost.
Çok alakasız bir şekilde giriyorum. LinkedIn'de gezerken yazılım için yararlı olacak şeyler arıyordum. ODTÜ'nün sertifikalı bir eğitim sitesi bilgeiş.net diye. Ben de yeni baktığım için tam bilmiyorum ama birkaç tane dersine başvuru yaptım. Yani başvuru yapılmıyor da kayıt oldum. Sertifikalı olduğu için iyi. Bir de Turkcell'in Geleceği Yazanlar, aynen Geleceği Yazanlar sitesinde güzel eğitimler oluyor. Ona da daha yeni kayıt oldum. O yüzden tam bilmiyorum. Ama sertifikalı o da. İki tane sertifikalı site. Programlama, yazılım. Bunlarla alakalı. Gayet de güzel görünüyor. Yani zaman geçtikçe tabii düşüncelerimi söylerim. Sizlere de fikir olsun diye söyleyeyim dedim. Çünkü yardımcı olur yani LinkedIn'de falan da sertifika kısmında koymak için. Söyleyeyim dedim video arasında.
Becoming aware of your presence in this space. Dreams and have you any dreams you like to sell? Dreams of loneliness like a heartbeat drives you mad.
Bugünüm de böyle sonlanıyor. Günaydın. Bugün çok geç uyandım. 9'da uyandım. Birazdan çıkacağım. Salih'le buluşacağım. Yeni karakter eklendi. Study date yapacağız. Çıktım. Mecidiyeköy'e gideceğim metrobüsle. Oradan da Şişhane. Şişhane'den de Karaköy. Uzun bir yolculuk olacak. Çok iyi çalışacağız diye düşünüyorum. Çok iyi çalışırız. Çünkü Salih'in bu hafta finalleri. O yüzden çalışmak zorundayız yani.
Feel alone again. They've always been so kind.
Bir litrelik su koydum çantama. Çok ağır. Yemin ölüyorum şu an.
I hope they didn't get your mind. Your heart is too strong anyway. We need to fetch back the time.
Güzel. Oh my god.
Şok.
Şik şak şok.
Onu açacağım sana. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Ben bilmiyorum nereye gittiğimizi. Sen götürüyorsun.
Parsa Coffee. Parsa Coffee.
Bu koficilerden ne çektik ya?
Benim manitayı darlama seviyem.
Geldik. Biraz sesli şu an ortam. Ders çalışacağız. Çok küçük bir masaya oturmak zorunda kaldık çünkü yer yok. Çok insan var. Normalde boş oluyor burası ama biraz geç geldik ve cumartesi günü olduğu için küçük bir masaya oturduk.
Kahvem bile umurumda olsun diye aldım bu şapkayı, görüyor musun?
Coldest winter for me. No sun is shining anymore. The only thing I feel is pain caused by absence of you. Suspense controlling my mind. I cannot find the way out of here. I want you by my side so that I never feel alone again.
Nerede?
Neredeyiz?
34 İstanbul döner.
Peki hocam döner mi dönmez mi?
Seviyorsa döner, sevmezse hiç sevmemiş demek.
Ben de ayran içiyorum.
Like this before, we don't talk about it. Dancing on, feel the boogie all night long. Stoned in paradise, shouldn't talk about it, shouldn't talk about it.
Ders çalışacağım. Dersten çıkıp ders çalışmak koyarmış insanı. Mekana geldik. Turkcell'in sitesi, dün dediğim. Bir iki ders izledim. Kolay görünüyor. Ve çok da öyle ders ders değil. Defterle bile şey yapabilirsiniz yani. Çok da bir sorun olacağını düşünmüyorum. Sonunda da bir sınav oluyor. O sınavı geçerseniz sertifika alıyorsunuz. Yararlı bence. Java'sına bakmıştım. Okulda Java öğreniyoruz çünkü. Bir yandan da Python'dan devam ediyorum. Sınava hiç çalışmadım. 3 tane konu verdi hoca. Sadece bir tanesini hani çalışacaksın. Diğer ikisi zaten vizelerde çıktığı için üstünden geçerim diye düşünüyorum. Zaten daha final haftam gelmedi. Bu hafta çalışacağım final haftama. Toplam 5 ders görüyorum. Biri online. 4 tane finalim var ama biri online olduğu için online ders, yok online sınav değil, online ders olduğu için kolay.
Diğer üçü biraz zorlayacak. Projelerim var bir de. 2 tane. O ikisinin son teslim tarihi Cuma günü. İdil hasta olduğu için bu hafta görüşemedik. Haftaya artık beraber projeyi tamamlayacağız. Ders çalışacağız. Neyse, evet böyle. Ders çalışacağım şimdi. Tekrar.
Paradise, shouldn't talk about it. I want you. We can bring it on the floor. We've never danced like this before. We don't talk about it. Dance.
Körlüğü okuyorum. Öneririm. Güzel bir kitap. Evet. 2 günlük vlogdu. Umarım güzel olmuştur. Yarınki Talya'ya bırakıyorum bu videoyu. Bana iyi geceler. Sizlere de günaydın. İyi geceler. İyi günler. Evet.